Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam İstanbul için ikinci bileti hangi yarışmacının kazanacağını yüzde doksan dokuz net bilgiyle sizlerle paylaşacağım. Aslında yüzde yüz net bilgi. Önceden zaten birinci videomuzda Batuhan'ın kazanacağını ve ilk biletin sahibi olacağını söylemiştik ve doğru çıktı. Dünkü videomuzda da ikinci bileti kimin alacağı ile ilgili bilgileri sizlere verdik. Fakat bu akşam fragman yayınlandıktan sonra tekrardan video atıp yüzde yüz net olan bilgiyi sizlerle paylaşmak istedik. Survivor'da bu akşam fragmana baktığımızda yarışmacıları bayağı zorlayan atış ve parkur olduğunu görüyoruz. Ortak bir engel var. Bayrakları almaya çalışacaklar ki çoğu yarışmacı orada bayağı kafasının karışacağını düşünüyorum. Atışlarda da tekrardan yarışmacıların sinirlendiğini görüyoruz. Volkan sakatlığıyla ilgili bir şey söylenip sinirleniyor ve Adem de ona karşılık olarak benim sakatlığım senden daha fazla diye bir cümle kuruyor. Sizce burada Adem mi haklı yoksa Volkan'ın sakatlığı Adem'den daha mı ciddi? Aslında bunu biz söyleyemeyiz çünkü bunu doktorun karar vereceği bir nokta. Bu yüzden ben burada her ikisinin de haklı olduğunu düşünüyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum ve sizleri de yormadan, öncelikle bilgiyi paylaşmadan rica ediyorum destek için videoya like atıp ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bu akşam yüzde yüz Survivor'da ikinci biletin sahibi Adem Kılıççı olacaktır. Üçüncü biletin sahibini ise fragman yayınlandıktan hemen sonra veya yarın akşam, belki daha erken, yarın sabah bir videoda sizlerle paylaşacağız ve tekrardan net bilginin gelmesini bekliyoruz. Eğer en erken haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizce kim kazanmalı ve bu geriye kalan yarışmacılardan kim finali göremeyecek? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.